Son kontroller Onur Karabaş'tan, ilk düdük sesi geliyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Köşe vuruşu şimdi kullanıldı. Kale alanda kafa vuruşu geliyor Arkuin'den, dışarı gidiyor top. Arkuin. Emrullah. Emrullah vurdu. Out'a gidiyor. Rakibinden önce hamleyi yapıp topu önüne iyi aldı Emrullah ama son vuruşu iyi değil. Emrullah Kokoç. Köksal İsmail'e dönecek mi? Çıkarttı geriye. Murat baktı kaleye, vurmadı. İkinci hamle. Murat şimdi şut. Out. Batuhan Ali Küçük'e doğru girdi ceza alanına, uzak nokta boş. Ali Küçük ve gol! Ali Küçük topu ağlara gönderiyor. bin dört yüz altmış bir Trabzon bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor ama Batuhan'ın goldeki katkısı çok büyük. Ali Küçük. Bir faul daha. Zaman zaman gergin anlar ve bir kırmızı kart çıktı. Zenke kullandı. İşte Recep. Burada Recep'i kırmızı kartla oyun dışında bırakıyor. Şimdi yükseltti. Penaltı noktasına kafa vuruşu geldi ve gol geldi. İşte izleyeceğiz. Murat yükseldi. Oğuzhan böyle vurdu. Tam köşeye gitti top. İşaret de şimdi geldi. Ferhat'tan sekti top. Oğuzhan uzaklaştırma düşüncesinde Emrullah. Arkuin. İsmail'le omuz omuza mücadelesi. Arkuin ayakta kaldı. Arkuin. Kokolovic araya girdi. Arkuin şimdi faul yapıyor. İşte burada zaten bayrağıyla uyarıyor. Ardından ayağını kaldırması ve karnına isabet etmesi İsmail'in de kırmızı kartı getirdi Arkuin'e. doksan dakika sona eriyor ve maçın skoru bin dört yüz altmış bir Trabzon bir, Karabükspor bir.